Alıyoruz abi. Dene. Oğlum denemeyeceğiz ki biz. Çık ya. Dostluk maçı kurup Nani ile gireceğiz ya. Bir dakika arkadaşlar, çıkış. Deneyebiliyoruz mu? Evet. Dene. Şöyle denesek. Oğlum dostluk maçına girilmiyor adam harbiden. Arkadaşlar ben mi yanlış biliyorum lan? Dostluk maçına gireceğim, giremiyorum. Adam Nani'yi çıkarmış lan. Nasıl çıkardı? Neyse arkadaşlar, şu Nani'de bir şey yapmaya çalışacağım. Bu attığı şeyi hiç patlatmadan daha doğar doğmaz patladı. Şu şeyi atıp arkadaşlar hiç patlatmadan götürmeye çalışacağım. Bakalım patlayacak mı kendi kendine? Allah'ım kendi kendine gidiyor arkadaşlar ya. Patlıyor yani. Ve ultisi çok çabuk doluyor ama canı çok az. Bakın. Şöyle atayım. Ve bayağı da uzağa atıyor yani Nani yani. Bu ne abi? Şu duvarı parçalayacak mı bir de ona bakacağım arkadaşlar. Şuradaki duvarı. Hayır. Parçalamadı. Ee, parçalamadı arkadaşlar duvarı. Nani parçalamıyor ama en fazla kaç düşman öldürecek ona da bakacağım. Şuradan. Tabii bin beş yüz canlı düşman dedem de öldürdü. Nani. Evet şimdi bekleyelim. Bekleyelim. Bekle abi bekle. Şu yüz canlı olanı neyse. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir deneyelim. Hepsinin arasından geçirdim lan. Oha. Çok iyi bir şey yaptım şu an. İnan, kendime inanamadım. Hepsinin arasından geçirdim arkadaşlar. Şunlar doğarsa bak. Mermiler de arasından geçiyor. Bakın şimdi mermileri nasıl arasından geçiyor. Gördünüz mü? Mermileri arasından geçirebiliyorsun yani. Oha. Öndekine vurmadan arkanı, arkasındakine vuruyor. Neyse. Şunu da patlatayım. Şöyle arkadaşlar şu duvarı kırar tabii ki. O kadar da değil. Pat. Kendime zarar verdi. Ha, zarar vermiş. Ölüyorum, ölüyorum. Bak mesela önünde duvar var abi. Nani kullanım şekiller bakın. Önünde duvar var. Bak yandaki mermiler gidiyor yani. Yandan dolaşık gidiyor. Onun için önde duvar olsa bile Nani ile gerçekten adam vurulabilir arkadaşlar. Şöyle oraya değil bu tarafa yalnız Nani'cik. Şöyle vurulabiliyor. Ve şu ultiyi de şöyle zınk diye bir düşmana. Yani çok hasar verdiğini söyleyemeyiz Nani'cinin. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle iki düşmanı öldürebiliyor yani. O kadar da öldürsün.
Hadi bakalım. Nanicik, nik, cik, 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 cik. Zınk zınk. Zınk. iki bin can götürüyor lan. Çok az oğlum. Robotlara karşı iki bin candır inşallah. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nani'yi denedik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Nani'yi ben e, dostluk maçında denemek istiyordum ama şöyle bunu seçemiyoruz yani seçip de giremiyoruz. Anlamadım nasıl oluyor. Neyse, kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.